Mobilde Madness Combat yüklüyorum ki. Yüklensin, tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, yüklendi ki. Madness Combat yazıyor. Evet. Eğer bunun tamamıyla gelmesini isterseniz bir like ya da iki like atın da oynayayım. Hedef iki like. On like, on like istemeyeceğim ya. Vallahi hedef iki like ya. Çok bir çok fazla bir hedef değil be. İki like gelsin bu videoya. Ben de size bu Madness Combat'ı göstereyim, oynayayım. Belki izlemeyenler vardır Newgrounds'tan. Tabii ki sizin yüklemenizi öneririm ki. Tamam. Şimdi artı bir bir tane daha Madness Combat oyunu var. Onu oynayacağız. Onu yükleyeceğiz. Madness Excellent. Cidden Madness Excellent yapmadınız mı? Ne oldu? Moki yapmış. Moki. Kill Herobrine. Herobrine'yi öldür. Nasıl bu oyun oldu? Ya. Bu ne? Aa. Ben işte ben ben yorumlara bakayım. E o zaman ne yapalım? İki like'ın gelmesini bekliyorum şu oyunu açmak için. İzlemeyenler için nasıl oyun oluyor göstereyim bakın. Madness Combat diyor. İngilizceniz yok söyleyeyim. Madness Combat. Yani Madness Combat ne zaman herkes biliyor. O da kesin. Neyse. Oynasam kimse like atmazsınız da ben yine de isterim bir like. Hani kankalarımdan mankalarımdan bir like atarım ben. O şekilde olur yani. Güzel olur hem de. Robotu tut intro. Yakında robot intro her videomda kullanacağım. Öbür introlarımı da. O introları nasıl söyleyeyim ya şimdi. Hala tam bitmiş hali bunlar değil yani. Arada birazcık aksaklıklar var o yüzden. Ya da size He, he, he. Bir de S C P B yükledim arkadaşlar. S C P sıfır seksen yedi B. S C P'ler gerçek ya, inanmadık biz, inanmadık, inanmadık. Nereden gerçek, nereden değil. Eh. Yazayım yazayım. Yazayım siz bir görün. Doğal ışığı ve ağırlıklar gerçek mi değil mi? Bakın haritalarda giriyorsunuz. Eh. Bok gerçek değil arkadaşlar. Gerçek. Bakın. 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 Hem bakın S C P Foundation. Bakın S C P iki var. Ondan sonra bu bir S C P var. Sonra böyle bir video var. Hmm. Bütün S C P'ler gördüğünüz gibi var. Bir vakıf S C P vakfı gördüğünüz gibi vakıf yazıyor. beş yıldızlı bir vakıfmış. Ne olur? Ama nasıl vakıf olabilir? İlk yalan yanıyor ya. Gördüğünüz gibi gençlik. Yakın mı lan? Yakın da güzel olur bu arada. Bir yol tarifine tıklayak mı? Ya yakınsa? Evet abi, S C P Foundation. Gösterir misin bana? Kesinlikle bu arada çok uzakta. Hmm. Hadi be, bulun mu kardeşim? O yakın lan. Yok. Yak. Bir gün yirmi dokuz saat çok yakın abi. Tatil yerine oraya gezerim daha iyi tabii. Büyüyünce. Bre moment. Bre moment. Neyse, görüşürüz size gösterdiğim için.